Arkadaşlar merhaba. Bugün e, ayrı olanlar, küs olanlar ve arada iletişimi olmayanlar için bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım güncel enerji ne durumda karşınızdaki kişiyle ilgili bugün ne duymanız, ne bilmeniz gerekiyor diyelim kartlara. Bugün yepyeni kartlarımla bakalım ilk defa bu genel açılımda kullanacağım kartlarımı. Soru cevap kartları, bana soru sormanızı isteyeceğim. Şimdi aklınızdaki kişiye niyetlenin arkadaşlar. Odaklanın aklınızdaki kişinin isminden, ismini geçirin kalbinizden, şöyle içinizden. Onunla ilgili bana üç soru sormanızı isteyeceğim ve kartlar bakalım bize ne cevap verecekler. Bugünkü güncel enerjide üç tane kart seçeceğim. üç tane bana soru sorun. Ama arkadaşlar bu kartlar olumlu olumsuz bakalım söyleyeceğim size açılımın sonunda. Birinci soruyu sorun bakalım. Hadi bakalım, inşallah bugün güzel şeyler duyarsınız buradan. Şöyle. Bugün ilk defa bunu enerji, yeni enerjiyle beraber bakalım kartlar. Umarım çok güzel sorularınıza cevap bulursunuz buradan. Şöyle üç tane soru sorabilirsiniz. Cevaplarını sonrasında size söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bırakayım e, kartları da. Şimdi aklımızdaki kişiyle ilgili güncel enerji ne durumda? Ayrı olanlar, küs olanlar, arada iletişimi olmayanlar bakalım. Odaklanın arkadaşlar aklınızdaki kişiye, onunla ilgili ne duymanız gerekiyor, neyi bilmiyorsunuz, sizden gizlediği, sakladığı bir şey var mı? Umarım bu açılımda bakalım her şeyi kafanızda netleştirirsiniz. Tabii ki unutmayalım arkadaşlar, bu bir genel açılım. Buradan duyacağınız bir kelimeyi, bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Her söylediğim tabii ki herkese hitap etmeyebilir. Zamansız zamana niyet ederek açıyorum kartlarımı. Bütünün hayrına olması dileğimle. Bakalım dolunay sonrası enerjiler ne durumda? Şöyle beraberce açacağız. Bugün Osho kullanmak istedim. Osho bakalım bize ne cevap verecek. Osho'yu da karıştıralım beraber. <clears throat> Bunlar o kadar büyük ki kartlar zor karıştırıyoruz elimizde. Şöyle. Oysa bakalım karşımızdaki kişinin enerjisiyle ilgili bugün bize ne söyleyecek? Şöyle açalım kartlarımızı beraber. Osho'yu da böyle İlk önce Osho'dan koyalım. Bunlar daha büyük olduğu için. Şimdi aklımızdaki kişiyle ilgili bu ayrılık, küslük durumunda, bu iletişimsizlik durumunda bizim ondan ne duymamız, ne bilmemiz gerekiyor diye kartlara bir soralım bakalım. Güncel enerjiler bu dolunay sonrası ne durumda? Bize söylemek isteyip de söyleyemediği bir şey var mı? Ve olası gelecekle ilgili durum. Bakalım şimdi kartlarımıza soralım. Şöyle çekelim.
Aklımızdaki kişi şu an bu ayrılık sürecinde o neler yapıyor? Enerjisi ne durumda? Bizim hakkımızda ne düşünüyor? Kart kendini attı, onu da almak istedim. Tamam, şimdi bir tane daha ihtiyacımız olsa tekrar kartlara soru soracağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdi açalım bir güzelce kartlarımızı. <clears throat> Haydi bakalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi bir e, şu an için bir kendini böyle bir şeyin içine bir sıkışmış gibi hissediyor. Yani bir sıkışmışlık duygusu var şu an ruh halinde. Ya siz onu çok fazla kıskandınız, bununla ilgili aranızda böyle bir problem çıktı. Ee, ya onu bir kısıtladınız, bir alana soktunuz. İşte bir şeyleri belki nasıl diyelim, ee, yani ip, bu ilişkinin iplerini elinizde tutmak istediğiniz için ona sürekli böyle onu sorguladınız, onu böyle ne yaptınız, ne ettiniz, nereye gittin, nereden geldin gibi böyle sürekli bir onu böyle bir sorgulama, yargılama geçirtmiş olabilirsiniz. Ama arkadaşlar kişi hali hazırda e, ya bir evliliği yeni bitmiş ya da halen evli biri de olabilir bu. Ama eğer ki böyle bir durum, üçlü bir durum söz konusu değilse onu sıkıştırdığınızı düşünen bir karşı taraf var. Yani zaman zaman böyle sıkılan, bir rutin içine sıkışmış, hapsolmuş, özgürlüğünün de kısıtlandığını düşünen bir karşı taraf var diyebilirim. Ama arkadaşlar siz e, belki onu şöyle diyelim, aynı zamanda da dünyanız olarak gördüğünüz için, hayatınızın merkezine onu aldığınız için belki e, o yüzden de bu kadar ilişkiyle ilgili onunla sürekli şöyle olsun böyle olsun ya da işte gidip gelme her şeye belki karışmışsınızdır. Birbirinizin belki karşılıklı olarak e, birbirinize karışmış, böyle biraz kıskançlık enerjisi çalıştırmış da olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişi arkadaşlar sizin bu sevginizin, bu ilginizin, bu fedakarlıklarınızın gücünü kötüye kullandığının farkına varmış. Yani belki tamam onu kıskandınız, belki arada sıkıntı sorun çıkarttırabil çıkarttınız, belki e, bu ilişkinin içerisindeyken kendini böyle bir özgürlüğünü kısıtlanmış hissettiği için de belki bir arada bir belirsizlik yarattı ya da biraz geri çekildi, kendini böyle geriye aldı, savunmaya aldı da, da diyebilirim ben. Ama e, sizin sevginizi, ilginizi, gücünüzü, bu sevginin gücünü kötüye kullandığının farkına varmaya başlamış bir karşı taraf var diyebilirim. Yani Tamam, e, evet belki siz e, onu kıskandınız, ister istemez böyle bir problem çıkmış olabilir aranızda. Ama diyor ki evet, yaptığın şeylerin, yani bu sevgiyi seni sana karşı, bana karşı hissettiğim bu sevgiyi ben sana karşı kötüye kullandım galiba. O yüzden de arada böyle bir problemler yaşadık diyor arkadaşlar. Ee, böyle biraz ruh hali de karma karışık gibi bir hayal kırıklığına uğramış kendi de bu ilişkinin başarısızlığıyla ilgili. Yani kendi üzerine düşen görevi başaramadığının farkına varmış, belki sizi de hayal kırıklığına uğratmış bir karşı taraf var. Yani belki beş tane yapması gereken bir şey vardı arkadaşlar. Üçünü yaptı ama ikisini yapamadı. Belki çok istediğiniz bir şey vardı, onu başaramadı. Bu ilişkiyle ilgili bir şey başarısızlığa ulaştığının farkına varmış. Aslında biraz da onun yasını tutan, üzülen bir karşı taraf var. Ama ruh hali biraz karışık arkadaşlar. Bir sıkışmışlık duygusu, zaman zaman enerjisel olarak da böyle bir e, gidiş gelişleri var. Yani arafta kaldığı da bir dönem geçiriyor olabilir. E, bir şeyleri artık böyle yoluna koyamadığını düşündükçe e, kendi kendini böyle bir bunalıma, bir depresyona sokan bir karşı taraf var diyebilirim. Ay çok Geceleri arkadaşlar eğer e, siz huzursuz uyuyorsanız bu aralar biraz böyle rüyalar, kötü rüyalar ya da karşınızda aklınızdaki kişiyi görüyorsanız onunla ilgili böyle olumsuz bir e, ruh hali içerisindeyseniz karşınızdaki kişi de aynı şekilde o da e, böyle bu ilişkinin artık devamıyla ilgili olup olmayacağıyla ilgili o da biraz huzursuz dönemler yaşamaya başlamış. Geceleri uyuyamadığı, huzursuz olduğu, hala acaba sizin onu sevip sevmediğinizi merak eden, çünkü gücünüzü kötüye kullanmış ya, bu sevgiyi kötüye kullandığı için, bunun farkına artık başladığı için acaba ben diyor yani hala seviliyor muyum? Beni hala seviyor mu diyor. Ben ondan da karşı taraf arkadaşlar şu aralar böyle huzursuz, uykusuz bir zaman dilimi geçiriyor olabilir. Bu ayrılık sürecinde o da aslında geceleri ya da yatağa yattığı zaman hayattan biraz kopup bu ilişkinin geçmişi, geleceğini sorguladığı, böyle işin içinden çıkmaya e, aslında nasıl çıkacağını karar vermeye çalışan, bazı artıları ilişkinin bazı eksilerini düşünmeye başladığı bir dönem geçiriyor. Yani zihninde huzursuz e, ve böyle sizi hayal kırıklığına uğrattığı için de e, ruh hali biraz bir e, melankolik depresyonda da olabilir. Çünkü sizin onun sevginizin e, gücünü kötüye kullanmaya kullanmış bir kişi, onda artık farkına varmış. Kalbinde neler var diyelim.
Siz artık e, bu ilişkinin arkadaşlar ayrılık sürecinde de belki artık hangileri, onun size hangi söylediği doğru, hangi söylediği yalan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani çünkü böyle o kadar belki gitmeli gelmeli bir ilişkinin içerisindesiniz ki belki de çok da bir belirsizlik var bu ilişkide. E, kişi bir türlü işlerini toparlayıp size tam anlamıyla istediğiniz gibi gerçeklerle belki gelemediği için siz artık e, gerçek kötü de olsa ben bunu duymak istiyorum dediğiniz bir dönemdesiniz ama kişi halen bir beklemede, bakın asılan adam kartı çıkmış. Yani ilişkinin bittiğini düşünüyorsanız bu ilişki bitmemiş arkadaşlar. Bir askıda olan bir süreç var. Bu kart bana der ki biraz acele etme, e, olgunlaşması gereken bir süreç var. Bu aslında bir bitiş değil, bir bekleme, bir olgunlaşma dönemidir. Bazen e, böyle dönemler girer ilişkilere, zaman girer, mesafe girer ama kişiler mantıklı düşünerek tekrardan kişi birbirlerinin değerini anlamaya başlarlar diyebilirim. Siz bu ilişkinin bittiğini düşünüyorsanız, artık bu belirsizlikten olumlu ya da olumsuz bir şekilde çıkmak istiyorsanız karşınızdaki kişi kalbinde sizi bitirmemiş arkadaşlar. Sadece beklemeye almış, askıda halletmesi gereken işleri var. Belki sizin yardımınıza ve toleransınıza da ihtiyacı var bugünlerde ama e, sizin sevginizi de artık merak eden, sizin hala onu düşünüp düşünmediğinizde merak eden bir karşı taraf var. Eğer siz o size adım atmıyor, siz de ona adım atmıyorsanız bu aralar, o yüzden de böyle sizin sevginizden artık da şüphelenmeye başlayan biri var diyebilirim. Kalbinde arkadaşlar yavaş yavaş bir uyanış başlamış, aydınlanma dönemine girmiş karşınızdaki kişi. Eğer böyle zamanında böyle bir e, kendi kendine nasıl işin içinden çıkmaya çıkacağını düşünüyorduysa şimdi bir biraz zihni böyle bu bulanıklıktan çıkmaya başlayacak diyebilirim. Kalbiyle ilgili bir aydınlanma yaşıyor. Artık demek ki kalbinin kimi seçeceğine, hangi yöne gideceğine karar vermiş bir karşı taraf var. Bakın arkadaşlar, kalbinde iletişim kurmak için artık aydınlanma dönemine girmiş biri var. Dedim ya, bakın askıda, beklemede, ama bu bekleme dönemi geçtikten sonra tekrar bir iletişim olacak aranızda. Ee, bu hani bu kart der ki şu an bir pasif bir dönem varsa, e, dediğim gibi zaten bugünkü konumuz ayrı olanlar, küs olanlar, arada iletişimi olmayanlardı ya, bakın iletişim kartı çıkmış. Pasiflikten tekrar aktif bir dönem başlayacak haberleşmeyle ilgili. Çünkü kalpsel olarak aydınlanmaya başlamış aklınızdaki kişi. Enerjisi de yeniliyor. Yeniden böyle e, aslında tutkularıyla tekrardan isteklerini böyle kendi e, kafasının içinde böyle oluşturduğu, sizinle ilgili ya da bu ilişkiyle ilgili ne yapması gerektiğini düşünüp o şekilde size adım atmayı düşünen bir karşı taraf var. Çünkü bu alanda, bu durumda bakın zeytin dalları çok güzel. Zeytinler çıkmış, böyle zeytin dalları çıkmış.
Tekrardan bir barışmak için arkadaşlar sizden yeniden böyle iletişime geçecek bir karşı taraf olacak inşallah. Enerjisini şu an yeniliyor. Bakın barışma enerjisini tekrardan yeniliyor ama aranızda bir netleşme, bir keskin bir konuşma ya da bir yüzleşme gerçekleşmesi gerekiyor. Bakın aydınlanmaya başlamış iletişim için zaten. Enerji yenileniyor, karşılıklı olarak bir birbirinize zeytin dalı uzatacaksınız ama o fikirlerde de karşı taraf size bir zeytin dalı uzatacağı görünüyor arkadaşlar. Olası gelecek için kartlar demiştik. Ay çok güzel, çok çok güzel. Arkadaşlar somut bir adımla gelecek karşınızdaki kişi ve birlikte bakın kahkaha kartı çıkmış. Eski günlerdeki gibi tekrardan e, enerjinizin yenileneceği, tekrardan böyle e, sevineceğiniz, birlikte mutlu olacağınız zaman dilimi başlıyor. Karşınızdaki kişi biraz böyle ağır hareket eden biri olabilir ama adım atarsa aslında sağlam bir adımda atma taraftarı olan biri olabilir. Aslında aklınızdaki kişi arkadaşlar sizin nasıl şefkatli biri olduğunuzu, iyi bir anne olacağınızı, iyi bir eş olacağınızı ya da bu ilişkiyi derleyen, toplayan taraf sizin olduğunuzu, e, yani ne kadar ağır başlı da bir insan olduğunuzu aslında biliyor. Yani sizin değerli bir insan olduğunuzu biliyor ve bununla da ilgili aslında belki çok net artık kararlar e, ona, onun için yani kalbinde kararları almaya başlamış ve bu kararlarla ilgili yeniden arkadaşlar mutlu bir dönem başlıyor. İnşallah beni dinleyenler için gelecekte biraz ağır ilerliyor olabilir ama ilerliyor arkadaşlar, somut bir adıma doğru gidiyor bu. Siz de şu an biraz sessizlikte kalmış olabilirsiniz ama e, karşı taraftan bir adım beklediğiniz için arkadaşlar, ay aranızda ama bakın kıpkırmızı, yani hem duygusal hem fiziksel anlamda birbirinize bir çekim var. Ne kadar ayrı kalırsanız kalın ya da ne kadar aranıza mesafe girmiş olursa olsun arkadaşlar birbirinize karşı tutkunuz, ilginiz, sevginiz e, devam ediyor. Yani o aşkın heyecanı hala aslında içinizde devam ediyor diyebilirim. E, bakın adım kartı, yani yeniden bir başlangıç kartı bu ve bu bir e, çok net olarak somut bir adım, somut bir başlangıç kartı aslında bizim için. E, belki şu aralar böyle e, size tam net kendi istediğini, nasıl da davranacağını, gerektiğini bilmeyen bir karşı taraf vardır e, belki, ama siz artık eskisi gibi ona kesinlikle onun davranmasını istemediğiniz için çok net bir e, ondan bir adım geldiğinde çok net bir konuşma yapacaksınız sanıyorum. Biraz sessizliktesiniz ama birbirinize bakın, aşkınız, ilginiz devam ediyor. Burada arkadaşlar birli bir zaman dilimi var. İnşallah böyle olur. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç. Parayla da ilgili mesela karşı tarafın bir konusu varsa, iş hayatıyla parayla da ilgili bir konusu, durumu varsa arkadaşlar Onu da inşallah eline alacak karşınızdaki kişi. Ondan sonra aslında size yeniden böyle bir adım, bir başlangıç için kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Bakın pasif dönemden, şu pasif dönemden artık aktif dönem iletişim başlıyor. Ee, inşallah bu ayrılık döneminden e, sonra diyelim. Belirli bir zaman dilimi dedim ama bir gün olur, bir hafta olur, bir ay olur. Ee, ya da ayın biri olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım kartlarımıza gelelim. Soru cevap kartlarımıza geleceğiz. Birinci sorunuz arkadaşlar. Sorun bakalım soruları. Ay çok heyecanlandım ben de şimdi. Evet. Birinci soru arkadaşlar. Şu an için tam net doğru zaman değil diyor kartlar. Demek ki neymiş? Bekleme var. Bakın burada da dedim ya, karşınızdaki kişi bekliyor zaten. Bir şeylerin halledilmesini, bir şeyi halletmek için beklemede. Tam net olarak şu an doğru zaman değil diyor. Yani kart birbirini aslında kartlar tamamlamış oldu. İkinci soruya gelelim. Evet bakın eylem kartı. Eylem yani evet, sorunlu bir soru varsa evettir kartın cevabı. Bakın birincisi çok güzel çıktı ya. Yani birincisi bakın bekleme dedim. Evet şu an doğru zaman değil dedi. Şimdi de eylem kartı çıkmış. Burada ne dedim? Pasif bir dönemden aktif bir döneme geçiş olacak. Evet bu bir eylem kartı. Eylem olacak artık haberleşmeyle ilgili. Şimdi üçe gelelim. Ay inşallah bakalım üç de güzel. Evet. Sağlıklı bir şekilde bu konu ilerliyor. Yani sizin lehinize doğru bu konu ilerliyor arkadaşlar. Bakın biraz yavaş büyüyor olabilir ama sonu, sonunda sizin lehinize ilerliyor. Lütfen sakin olun, beklemede kalın. Ee, sakinlikle bu işi çözeceksiniz. Çünkü bu bekleme döneminden sonra eylem gelecek arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde yavaş ama emin adımlarla büyüyor diyor bu ilişki. İnşallah da böyle olur. Beni dinleyenler için e, arkadaşlar açıklamalar kısmında cep numaram da yazıyor. Oradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Özel açılımlar için lütfen yazılı olarak e, bana ulaşın. Randevu ile çalışıyorum. Ee, Instagram'da da Özlem ile Tarot'tan yine bana oradan ulaşabilirsiniz. Oradan beni takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.